Deneysel kampımıza hoş geldiniz. Yazın ortasında güneyde çadırın çok bunaltıcı olabileceğini düşündüm. Minimal olmamız gereken bir kamptayız. Ve çadır hem ağır hem açması, kurulması, toplanması zor olduğundan ve tavanı çok alçak olduğundan bana çok konforsuz gelmeye başlamıştı. Bu ürünü gördüm. Bu normalde outdoor herhangi bir aktivite için üretilmemiş bir ürün. Anladığım kadarıyla genelde insanlar yatak odalarında sivrisinek ısırmasın diye cibinlik şeklinde kullanıma uygun olduğu için satın almışlar. Ben de neden olmasın dedim. Bence bunu deneyebilirim. Bulunduğumuz koyda yalnız olduğumuz için transparan olmasını da dert etmedim. Uyurken çadırın içinde oluyoruz ama yemek yerken ya da yemek pişirirken ısıran sinekler bilhassa beni çok rahatsız ediyor. Ateş yaktığımızda bunlardan uzak durmak mümkün olmuyor. Her ne kadar bunlara uzak tutucu bir ürün de kullanıyor olsanız hep tenimize gördüğünüz gibi kelebek konuyorlar mesela. Yemek yaparken yemeğin içine düşüyorlar. İlk gördüğümde aa ben bunun içinde yemek yer, yemek yapar otururum. Aslında biraz salon gibi, oturma odası falan gibi düşünmüştüm. İçinde yaşanabilir gibi geldi. Gece uyurum. Gündüz de çok bunaltıcı olursa sandalyemi içine koyar otururum falan gibi düşündüm. Ben de sizinle birlikte ilk defa denemiş olacağım. Minimal olmaya çalışıp çok da minimal olamadığımız bir kampa daha geldik. Bu sefer aslında mecburduk. Çünkü buraya sadece tekneyle ulaşım mümkün. Belki dağ yolundan da yürüyerek inilebiliyordur, bilemiyorum. Yarım saatlik bir yol o kadar eşya taşınmazdı. Biz gittiğimiz yerde uzun süre kalmayı seven kampçılarız. Fakat yine aynı sebepten çok uzun süre bir yerde kalıyorsanız da çok fazla ekipmana ve yiyeceğe ihtiyacınız oluyor. Bir başta su olmak üzere. Biz buraya çok zor giriş yaptık. Deniz bozdu, tekne yanaşamadı. Ve düşünün ki taşlı bir denizde dalgaların olduğu ve şu seviyede olduğunuz bir yerden eşya alışverişi yapmak durumunda kalıyorsunuz ve içinde ıslanmaması gereken şeyler de var. Artık bir kısmını belki suyları suya attık, bir kısmını ıslatılabilenleri suya atarak kurtulduk. Bence tekne kaptanı olan çocuk çok cesur olmasaydı ben yanaşamıyorum deyip bizi geri de getirebilirdi. Derseniz ki burayı niye seçtin? Beni takip edenler bilir. Genelde insanlardan uzak, tabiatın içinde alanlarda olmayı çok seviyorum. Ve bu turkuaz renkli görüntü insanda gerçekten e, bağımlılık yapıyor diyebilirim. E, bir de açıkçası dürüst olmak gerekirse pandemi sonrası, pandemiyle ilgili insanlardan uzak durma arzum olduğu gibi bir de ne gibi bir şey karşılaşacağımı bilemedim. Biri şikayet mi eder, jandarma gelip bizi kovalar mı?
Ya da kamp hayatı nasıl devam edecek ben de bilmiyordum. Çok fazla video çekmiyorsun diye sitem edenler için şöyle söyleyeyim. Ben bir yere gitmiyorum. Bir yere gittiğimde çekebiliyorum. Çok yoğun çalıştığım için e, gönül ister ki çoğunlukla kamp yaparak e, zaman geçireyim. Çok üşüdüğüm için ve ekipmanım da ona uygun olmadığından kış kampı da bana uygun olmuyor. Sadece yazın bir ya da iki yere gidebiliyorsam belki onları paylaşabiliyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Misafir geldi. Az önce yanaşan teknedekiler üç hatun zannettim. Bir beyefendiyle iki tane hanım vardı. Biraz sohbet ettik. Etmez olaydım. <laughs> İşte biraz burada mı kalacaksınız falan derken ya akrep sokarsa ne yapacaksınız dedi. Akrep dedim, beni burada akrep sokmuştu <laughs> deyince ay dedim bunu öğrendiğim iyi mi oldu, ne oldu bilemedim. Akrep sokması için ne yapılabilir? İlk yardım olarak onu öğretti. Dedi ki öldüren akrebi bulun. Kuyruğunu önce öldüren akrebi öldürün tabii. Kuyruğunu kopartın. Akrebin kendisini ezin. Çıkan artık ne çıkıyorsa bilmiyorum. Yaranın üstüne koyun. Ya da çok daha etkili olan onu yemeniz ağzınızda eriyinceye kadar dedi. Bir düşündüm. Ay, sanki bir an yapabilirim gibi geldi. Çaresizlik. Ya yine de yapmasam iyi olurdu. Ay, akrebi bulup öldürmek de bir mesele. Yani hemen kaçıp gitmezse. Ee, yine de bu ihtimalleri düşünmek istemiyorum şu an. Kendisi de söyledi. Çok düşük bir ihtimal. Umarım öyle bir şeyle karşılaşmayız. Burada çok keyifli olan bir şey de gün batımını... Ay! <laughs> Ay arı yani yavrum geldin kondun da. Üflüyor bunlar ya. Ay tamam. Cibinliğe gireceğim, bana dadandılar ya. Arılar, sinekler beni çok sever. Kızım, ne yaptın? Ne istiyorsun?
Ben şu anda neredeyim? Nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Fethiye ile Kaş arasında bir yerde. Darboğaz Fethiye'de tanıştığımız Diriliş iki teknesinin sahibi bizimle iletişimi sürdürdü. Bir arkadaşlık kurduk sağ olsun. Bize bir tekne ayarladı. Biz dedik abi bizi ıssız tenha bir yere götürür müsün? Ve onunla birlikte keşfe başladık. Uygun bulduğumuz kamp yapılabilecek ağaçların da olduğu, denizin de girilebilir olduğu diyeyim. Ama çok taşlık, onu da belirtiyorum. Denizin de girilebilir olduğu bir yere kendimizi bıraktırdık ve kendisi de umarım söylediğimiz saat ve tarihte bizi buradan alacak. E, arada bir telefon çekiyor tabii, o kadar ulaşılmaz değiliz. Belli yerlerde Turkcell çekiyor. Bununla ilgili sorular geliyor. Her zaman söylüyorum, bir yer keşfetmek, e, böyle YouTube'dan bakarak da tabii olabilir. Ben de elimden geldiğince sorular gelirse Instagram'dan da D M'den yanıtlıyorum. Böyle bir şekilde haberleşerek olmuyor çünkü buranın konumu yok, nerede olduğu belli değil, Google'a yazsanız bir şey çıkmaz. Tesis olmayan yerler başta olmak üzere. E, pek de kalmamıştır belki, doğrudur. Ben şu şekilde keşfediyorum. Eğer arabayla gidiyorsam sokak sokak geziyorum. Eğer tekneyle olursa koy koy geziyorum. Ve ona uygun olabilecek danışıyorum. Burada ne var? Biri gelir mi? Köylü şikayet eder mi? Jandarma bir şey der mi? Ateş yakılır mı? Yakılmaz mı? Genelde izin alarak devam ediyorum. Bazen insanlar özel mülklerini kullanmamıza izin verdikleri de oluyor. Eğer aşağı yukarı insana ve tabiata zararlı bir tip değilseniz bu mümkün. Türk insanı sıcakkanlı ve misafirperver gerçekten. Evet tabii bunu keşfetme aşamasında biraz sefil oluyorsunuz. Sokak sokak gezmek zaman alıyor, sıcakta yorucu oluyor. Tekneyle koy koy gezmek de yorucu ve bir tık masraflı olabilir. Fakat her şeyin bir bedeli var. E, bir şey keşfetmek de aslında yolda olma halidir. O yol halini de yaşamış oluyorsunuz. İlk geldiğimiz gece bir çakal sesi duyduk. Bu benim tabii ikinci günüm. Çakal sesi duyduk ama yanımıza kadar geldi mi çok emin değilim. Hayvan patisine benzer izler gördüm. İnsan ayağının yarısı kadar yuvarlak ve derindi. Biz tedbiri elden bırakmadık. Her adımımıza, her şeyimize dikkat ederek huzurlu bir şekilde tatilimizi geçiriyoruz. Ee, yarın bizi buradan alacaklar. Siz bu videoyu izliyorsanız tabii ki bizi buradan almışlar ve ben eve döndüm demektir. Lütfen abone olun, like yapın, unlike yapın, yorum yapın.